Birçoğunuzun bildiği üzere %40 ve üzeri raporu olan engelli bireylerin geçerli koşulları sağlamaları kaydıyla erken emekli olma hakları bulunuyor. Bilmeyenler için tekrar bu konuyu hatırlatmak istiyorum detaylarıyla. Daha sonra da Ankara'ya onaya giden engelli raporlarında hangi hastalıkların oranları düşürülüyor ve hayal kırıklığına uğramamak için ne yapılması gerekiyor bundan bahsedeceğim. Engellilerin emekliliğinde belki en kritik nokta engellilik oranlarının tespit edilmesi. Engellilik oranına göre emeklilik koşulları değişiyor. Engelliler diğer sigortalılardan farklı olarak yaş şartına tabi olmaksızın emekli olabiliyorlar. Bunun için ilk olarak engellilerin engellilik oranlarının tespit edilmesi gerekiyor. Bu oran engellilerin emekliliğinde kritik nokta. Engellilik oranına göre emeklilik koşulları farklılık gösteriyor. Engelliler çalışma gücündeki kayıp oranına bağlı olarak değişen koşulları sağlamaları halinde yaşa bakılmaksızın emekli olabiliyorlar demiştik. Engellilik dolayısıyla aylık bağlananların kontrol muayenesinde çalışma gücündeki kayıp oranı düşük çıkarsa emekli aylıkları da kesilebiliyor. Engelli bireylerin emeklilik şartlarının ilk sıralarında ise kontrol raporu bulunuyor. Gelir İdaresi Başkanlığı Merkez Sağlık Kurulu tarafından engellilik derecesi tespiti yapılırken kontrol muayene tarihi konulanlar, raporun gerçeği yansıtmadığına dair haklarında ihbar veya şikayet bulunanlar, SGK denetim elemanlarının inceleme ve soruşturmaları sonucunda gerek duyulanlar kontrol muayenesine tabi tutulabiliyorlar. Engelli emekliliği için doğuştan gelen ya da sonradan meydana gelen en az %40 ve üzerinde raporu olan kişilerin vergi indirim belgesi alarak işe başlama tarihine göre ve engel derecesine göre prim gün sayısı ve sigortalılık süresini tamamlayarak emekli olabiliyorlar. Engellilik oranı %80 ila %100 arası olanlar için 15 yıl ve 3600 gün, engellilik oranı %60 ila %79 arası olanlar için 18 yıl ve 4000 gün, engellilik oranı %40 ila %59 olanlar için 20 yıl ve 4400 gün kriterlerini sağladıklarında erken emekli olabiliyorlar. Bu konuda ilk yapılması gereken %40 ve üzerinde rapor almak, bu raporla vergi dairesine vergi indirimi için başvurmaktır. Vergi indirim belgesi için rapor Ankara Merkez Sağlık Kurulu'na gönderilir.
Bu rapor Merkez Sağlık Kurulu tarafından Baltazar hesabı yapılarak %40 ve üzerinde olup olmadığı ve oranın yüzde kaç olduğu hesaplanarak Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilir. Gelir İdaresi Başkanlığı da sigortalının çalıştığı iş yerine vergi indirim belgesini gönderir. Vergi indirim belgesi sürekli ya da kontrollü olarak belirlenir. Vergi indirim belgesi sürekli olan kişiler şartlarını tamamladığında emeklilik için SGK'ya müracaat eder ve sürekli emeklilik hakkını elde etmiş olur. Kontrollü emeklilikte ise kontrol tarihine bir ay kala tekrar vergi dairesine müracaatta bulunulur. Tam teşekküllü hakem hastaneye sevk edilir. Tekrar kontrollerde oran %40 ve üzerinde ise emekliliği devam eder. %40'ın altına düşerse emeklilik maaşı kesilir. Birçok engelli bireyin en sıkıntılı durumu vergi dairesine başvurup evrakları Ankara Merkez Sağlık Kurulu'na, daha çok bilinen adıyla Ankara Maliye Sağlık'a gittiği süreçte oluyor. Ankara'ya giden evrakların sonuçları bazen 6 ayı bile bulabiliyor. Bu süreçte birçok engelli kardeşimiz gelen sonuçlarla hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Ankara Merkez Sağlık Kurulu engelli bireylerin yetkili hastaneden aldıkları raporların oranlarını indirmeye tam yetkili bir kurum. Heyet kurulu engelli raporlarında en üst idari yetki makamı olduğu için oranlarda istedikleri gibi oynayabiliyorlar. Bu kurul bazı hastalıkların oranlarını standart olarak düşürüyor. Bu hastalıklara değineceğim. Fakat neden oranları düşürüyorlar? Önce bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yoğunluktan dolayı hastanelerin bazı hastaları çok incelemeden gereğinden fazla oran verdiğini düşünüyorlar. Bazı hastalıkların da gereğinden fazla oran aldığına inanıyorlar. Ve devlet menfaatlerini savunma refleksiyle oran düşürmeye çok meyilli bir yapıya bürünüyorlar. Engelli kişi yetkili hastaneden %40 ve üzeri rapor alınca, gerekli yıl ve çalışma şartlarını karşıladığında engelli raporuyla vergi indirimi alıp hemen emekli olma ümidiyle vergi dairesine başvuruyor. Ancak Ankara'da rapor oranı düşürüldüğü zaman da emeklilik için olumsuz sonuç geliyor ve kişi sükûtu hayale uğruyor. Ankara'nın takıntılı olduğu ve oranı düşürüp erken emekliliğine olumlu bakmadığı en net hastalık OSAS sendromu, yani uyku apnesi hastalığı. Bu hastalığa sahipseniz %5, 10 ve 35 oranlarından birini alırsınız. CPAP cihazı kullanıyorsanız ağır uyku apneniz vardır ve bu hastalığa verilen en yüksek oran olan %35 oranını alırsınız. Genel rapor oranınız %40, 45, 50 civarlarındaysa ve raporunuzun en büyük oranı uyku apnesinden geliyorsa büyük ihtimalle oranınız düşürülecek ve erken emeklilikten yararlanamayacaksınız.
Uyku apnesinden sonra en çok oran düşürülen hastalıklar psikolojik rahatsızlıklar. Özellikle de depresyona ve obsesyona bağlı olarak alınan kişisel bozukluk oranları. Bu klasmanda oranlamasına hiç dokunulmayan rahatsızlıklar ise şizofrenik rahatsızlıklar. En çok oran düşürülen hastalıklardan birisi de astım. Doğuştan veya kazanılmış akciğer, plevra, göğüs kafesi hastalıkları veya akciğeri tutan diğer tüm hastalıklarda solunum ve dolaşım fonksiyonunda bozukluk yapmışsa solunum fonksiyonu testlerine göre değerlendirme yapılır ve bu hastalıkta şu oranlar verilir. Az etkilenme varsa %20, orta etkilenme varsa %40, ağır derecede etkilenme varsa veya kronikleşmişse %80 oran alırsınız. Bu oranlardan hangisini alırsanız alın oranınızın düşürülmesi tehlikesi var. Özellikle rapor oranı %40 ve 50 arası ise engelli raporunuzun en büyük tamamlayıcı oranı astımdan geliyorsa rapor oranınızın düşürülmesi çok olası. Epilepsi de Ankara Merkez Sağlık Kurulu tarafından oranı sık sık düşürülen hastalıklardan. Yani bir diyabet veya tansiyon gibi net kronik tanılı bir hastalık olduğuna inanmıyorlar. Enteresan bir şekilde en çok oranı düşürülen hastalıklardan birisi de polio sekeli. Aslında bu liste böyle uzayıp gidiyor. Kurul kafasına yatmayan her hastalığın oranını düşürebiliyor. Ancak bu oran düşürülmelerine karşı engelli bireylerin hukuk yolu tamamen açık. Vergi indirim yazısı için defterdarlığa veya vergi dairesine müracaat ettiniz. Hastaneden %40 ve üzeri sonuç verildi. Maliye Bakanlığı Merkez Sağlık Kurulu rapor oranınızı %40'ın altına düşürdü. Yapmanız gereken ekrandakine benzer bir dilekçe ile itiraz etmektir. Yorumlar kısmına da koyacağım bu dilekçeyi. İtiraz dilekçenizi Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı Merkez Sağlık Kurulu Ankara adresine iadeli taahhütlü posta yoluyla gönderin ya da elden teslim edin. Dilekçeyi teslim ettiğinizde size verilen üzerinde tarih ve sayı yazan teslim alıntısını saklayın. 60 gün içinde hiçbir cevap gelmemesi durumunda kurum itirazınızı reddetmiş sayılır. Olur da cevap olumsuz bir cevap gelirse yasal itiraz süresi içerisinde bağlı bulunduğunuz ilin idare mahkemesine cüzi miktarda bir harç yatırarak dava açabiliyorsunuz. Vergi indirimi için Maliye Bakanlığı'na başvuran engelli vatandaşların Engellilik oranları sürekli olarak düşürülmekte ve yıllardır bu sıkıntı devam etmektedir. Yine vergi indirimi için başvuran bir vatandaşın engellilik oranı düşürülmüş, vatandaş da 2011 yılında Kayseri Vergi Mahkemesi'ne dava açmış ve kazanmıştır. Davanızda size yol gösterecek Danıştay kararlarını da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu kararlarla eğer haklıysanız davanızı kazanmanız çok olası. Eğer siz kendi başınıza bunları halledebileceğinizi düşünmüyorsanız bir avukata bu videoyu izletin ve açıklamalar kısmında emsal karar sonuçları ve dava karar numaralarını gösterin. O çok güçlü bir dava dosyası hazırlayarak sizin haklılığınızı ispat edecektir ve erken emekliliğinizin yolunu açacaktır. Emekliliğinizin keyfini çıkarın, sağlıcakla kalın.